Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki evleri, kasalarını soyacağız artık. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama yapmaya çalışacağız. Sizler de bana joinleniyorsunuz biliyorsunuz ki siz de joinlenmek istiyorsunuz. NazanNur iki tane Rais'in profili tıklayın aşağıdan tümünü gör katıl diyerek katılabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce abone olup bildirimlerimizi de açın ki her videomuza haberdar olun arkadaşlar. Like atıp yorumlarda da istediğiniz videoları belirtmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, sunucumuza yağmur yağıyor. Vay canına, gerçekten yağmurlu bir günde uyandık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ve bu Tosbik mi bu?
Ha?
Tosbik! Aa, ben geldim, ben geldim. Bakar mısınız bana? Aman Allah'ım, taç takmış bana. Ne kadar güzel olmuşsun ablam. Ayşenur çok tatlı olmuş. Ablam yazmış. Oy yerim seni, yerim. <gasps> Tosbik. Tosbik yok oldu arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aa, yağmur da durdu. Ve biz de hızlı bir şekilde evleri bakalım dolaşalım diyorum. Şöyle bir evimizin bombamızı alalım da evlere falan bir girelim arkadaşlar. Boyumuzu da küçültüyorum. Ve odamda arkadaşlar at gibi de sinek var, biliyor musunuz? Bu beni çok korkutuyor. İnşallah videoda falan üstüme üstüme gelmezsin sinek. Buradan sana ufak bir duyuru çakıyorum. Bir de bizim torba almamız lazım. Videomu çektin abla demiş. Ay yerim seni kız, videosu kız. Oo, kapısı çıkmış. Torbaya gerek yok. Bunun kasası nerede acaba ya? Bakalım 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 bakalım. Burada değil. Ben de bu arada kasaları bilmiyorum. Bu yeni evdi galiba. Bu evin kasası nerede? İnan hiçbir fikrim yok derken galiba buradaki tuvalete oturuyorduk. Neye basıyorduk ya? Tuvalete oturunca bir şeysi açılıyor dediniz bana. Onu yorumlarda aldım. Demek ki bu evin kasasını biz açamıyoruz arkadaşlar. Çok değişik bir ev. Bu evden çıkıyorum. Bunu ben hala anlamadım. Yani tuvalete oturuyorum ama bay bay şarj 5 yazmış. Ay yazık, bu kızın evine de yazık. Gerçekten şarjı 5'miş. Üzüldüm şu an ona. Burada bir tane evimiz var. <gasps> Kraliçe Erva yazıyor. Burada sadece Erva şey değil mi? Ola evde de karı. Ha, nasıl gireceğiz buraya? Ben direkt girsem ne yapar acaba? Allah! Ayşe at beni kız içeri. Aferin Ayşe. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kovalamasın beni. Vallahi kovalayabilir arkadaşlar. Şüpheli. Bombayı patlattım. Aldım. Aldım. Aha geldi kız geldi. Oh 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 oh. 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 Ne yaptın yazıyor. Allah'ım banlamasın beni. Dur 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 dur. Hemen ışınlanayım şuraya, banlamasın beni arkadaşlar. Neye ne yaptım? Neye nasıl yaptım ya? Allah Allah. Oh. Çaldım paralarını. Oh. Oh. Çok iyi oldu sana. Neden çaldın demiş. Neden mi çaldım? Hırsız. Yo. Hırsız değilim. Hırsız değilim. Duruyordu orada. Duruyordu orada. Çaldım. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar bana hırsız diyor ya.
Ayşe bana hırsız diyor, bir şey yapsana Ayşe. Ayşe. Ağla yazdı. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Nasıl? Ne diyorsun lan sen? Oy. Oy. Kız ne yazdı öyle? Hashtag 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 hashtag. Sensin hırsız. <laughs> Ağla bebe falan. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne sizin yüzünüzden huzurlu değiliz yazmış. Ya sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun? Bak paralarım bende. Paraların. Oh. Tamam ok olma. <laughs> Yürü git işine. Oh iyi oldu sana. İyi oldu sana. Ne yazmış? Yemek yerken neden paramı çalıyorsun ya? Ya Ayşe. Ayşe pardon. Ayşe bizimkiydi pardon. Ya senin ismin bir dakika bir Erva. Erva ne yani Erva Erva? Erva diye isim mi olur? İsim mi olur? Heh, birazcık şöyle yazalım bakalım ne diyecek. Ya bizim biliyorsunuz arkadaşlar Erva'mız var. Canım Erva'mız. Bugün yok galiba, göremedim Erva'yı kendisini. Neden olmasın yazmış. Aa, <laughs> vallahi arkadaşlar neyi sıkıldı ondan mı? Oo mükemmel isim. Bir de kraliçe değilsin sen. Değilsin. Ay yazamadım ya. Kraliçe değil. Da, ah değilsin. Yazdım sen. Oh. Oh, ne oldu? Kraliçe falan diyorsun kendine ama sen kraliçe değilsin arkadaşlar. Hayır öyleyim yazmış. Şüpheli. Şüpheli. Gerçekten şüpheli. Hayır. Değilsin. Hayır. Yok. Du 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 du. <laughs> Ay çıldıracağım ya. Olay çaktı. Oy çok da lafı yazmış. Yerim size. Vallahi yerim. Şimdi bakalım farklı evlerin kasalarını soymaya. Burada bir evimiz var. <gasps> Dur öpü. Aa, ne oluyor? Neler görüyorum ya. Ben bunları kasasını soyayım da arkadaşlar kendilerine gelsin. Bu buranın eviydi galiba. Bismillah. Aferin Ayşe. Aferin Ayşe'ye. Gözüme giriyorsun Ayşe. Evi sildi. Evi sildiler. Çalacaktım. Ya bir çık hadi, bay bay yazıyor. Bay yazıyor. Ne bu ya? Mıç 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 yeter ya. Bir kasanızı çalacaktık. Niye evi siliyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim, şu an var çok moralim bozuldu arkadaşlar. Evi falan soyamayacağım. Yani bunlar geldiler evi sildiler. Aa yazıyor değil mi Ayşe? Gerçekten aa yani. Bak hala çıkmadı oyundan. Ya çıksana! Çıksanız oyundan, bu nedir ya? Aa gitti bak gitti. Ne oldu? Gitti mi? <laughs> Aa küçüldü, çocuk oldu. Dur buna bir merhaba yazacağım. Merhaba. Bakalım ne diyecek. Dırın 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 dırın. Ben de katılayım mı? <laughs> İbo, İbo katıl. İbo katıl da. O kimdi? Kimdi giden? Giden. Hadi o gideni soralım arkadaşlar. O kimdi giden o? Arkadaşın gitti mi? Ne oldu senin arkadaşın gitti bize geldin. Aa, bak çocuk rolüne de girmiş. Bakar mısın? Çok tatlı ama çok tatlıymış gerçekten. Şu tacı macı aynı Ayşe'nin tacına benziyor. Ablam. Ablam diyor. Nasıl ablan ya? Aa öyle ablam olur ya. He he. He he yazmış.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak Ayşe'ye bak, he he.
İnşallah öyledir. Öyledir. Bir de arkadaşlar şu gülücüğümüzü de atalım. <laughs> He he, gerçekten he he. Neyse, elbiseye ne yazmış? YB yazacağım. Ne? Ne demiş? Elbiseye ne yazacağım? Ha, benim elbisemi soruyor. Beni tanımıyor ya arkadaşlar. Nazo spor yaz. Elbise benim. Benim elbisemi giymeye çalışıyor. Çok tatlı. So cute. Aa, gelene bakın. Gelene bakın. O da bize benziyor. Bu ne böyle? <laughs> Aşiret gibiyiz. Çocuk da size katılayım mı dedi. Vallahi ya sana kendimi tanıtacağım video sonu. Video sonu sana kendimi tanıtacağım. Aa, çok tatlı duruyor. Elbisemiz onunla çok tatlı durmuyor mu? Abla çekeyim demişsin. Evet. <laughs> Ablam da onu yazmış. <gasps> Kocaman tosbek gelmiş. Bakar mısınız şu gözlere? Maşallah. Aa, forma çok yakıştı buna. Dur, forma sana çok yakıştı. Aa, yazılmıyor ya. Çok yakıştı forma. Aa, yine yazamıyorum ya. Oo, çok yakıştı. <laughs> Ağlayacağım şimdi arkadaşlar, ağlayacağım. Ağlayacağım şimdi. Çok iyi oldu elbise. <laughs> Elbise çok iyi oldu. Allah kahretmesin. Ben bırakacağım bu işi. Nasıl yazılıyor şu oyunda? Biri bana yazdırsın ya. Bak çıldırma seansı yazmış Ayşe. Allah'ım gerçekten bu kız beni tanıyor. Çok çıldırıyorum şu an. Ben bunu niye yazamıyorum ya? Of, yazacağım. Çok <laughs> çok ya kızı. <laughs> Yine olmadı, yine olmadı, yine olmadı. Çıldıracağım şimdi. Yağmur yeme beni Yağmur. Ben bunu pankarta yazamıyor muyum arkadaşlar? Yazacağım. Ben bunu yazacağım. Çok ya kıstı. Çok ya. <laughs> Ya ben niye yazamıyorum ya? Çok ya kıstı. Oldu mu? Yazdım mı? Heh, yazdım. Heh, oku şunu, oku şunu, oku şunu. Çok yakıştı. Vallahi çok, yok çok ya, çok yakıştı. Ha, düzgün yazmış dedim. Yanlış mı yazdım? Ne oldu ya böyle? Bak oku oku iyi oku, yazamıyorum çünkü. İboş. Adını da İboş koymuş ya. Ay benim canlı tatlış İboş'umu hatırlattı bana arkadaşlar. Aa, bakar mısınız? Çok tatlısın vallahi, yiyeceğim seni. Bu çocuğu almamız lazım. Hadi evleri soyalım. Hadi evleri soyalım. <laughs> Hadi evleri soyalım. Bunu da çocuğu da aramıza dahil ettik. Bizi tanımıyor ama olsun. Biz ona video sonunda abla yüzünü nasıl yapacağım? Ay yerim seni. Bak herkes benim oğlum ben olmaya çalışıyor. Yağmur, Yağmur bitki oldu. Seviniz var mı? İboş! İboş ne diyorsun İboş? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ya bu çocuğu eve. <laughs> Çıldıracağım. Evet yazmış Ayşe.
Biz evleri soymaya gidiyoruz. İboş sen de peşimize takıl. Bu çok farklı konulara gidiyor arkadaşlar. Bu bizim videonun konusu değil. Lütfen videonun konusunu sapmamamız lazım. 21. eve gidiyoruz ve 21. evde biri var. 21. evde. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya bu evin kasası yine yoktu değil mi? Bu o ev mi ya? Ya bey, merhabalar. Bu evin kasasını açar mısınız lütfen ya? Bakayım bu ev miydi? Vallahi bu ev o evdi ya. Bu ev o evdi ya. Evi sildi zaten. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aa, o çocuk orada bakın çok tatlış vallahi. Ne yazmış? Of ya yazdı. Gerçekten of ya. Evi sildi. Farklı evlere bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Yok yok yok. Burada da yok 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 yok. Ve bakalım burada aa, bu ev alacak galiba. Miraç Efe diye biri. Yine bu kızın evini soyalım diyorum arkadaşlar. Ervan'ın evini soyacağım. Hadi bismillah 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 bismillah. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ervan'ın parası da üstünde kalmış bu arada. Allah! Ben niye giremiyorum içeri? Ayşe! Ayşe imdadıma yetiş. Ayşe beni at içeri Ayşe! Ayşe beni alır mısın lütfen Ayşe? Aha, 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 çek Ayşe beni. İçeri çek Ayşe. Otur beni al içeri. Hadi Ayşe yapabilirsin bunu. Ayşe, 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 Ayşe. Hadi, hadi, hadi Ayşe çabuk beni al. Heh. Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun. Aa! Çocuk kız burada, kız burada. Kız burada, kız burada, kız burada, kız burada, kız burada. Bombam nerede? Bombam nerede? Bombam nerede? Bomba hariç her şeyi aldım. Bomba hariç her şeyi aldım. Kız geliyor. Kız geliyor. Patlattım, patlattım vallahi patlattım. Çal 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 kaç kaç kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Oo, İboş. İboş al sana para İboş. Az oğlum bu ne yapıyor bu böyle? Oo. Oo, beni almadın, beni almadın, beni almadın. Aman Allah'ım arkadaşlar ne yazdı kız, bir şeyler yazıyor. Ne? Geri ver paramı. <gasps> Civciv gelmiş. Hoş geldin Civciv. Al sana İboş, sana da para veriyorum. Bu para senin de hakkın İboş. Gerçekten bizimle takıldığın için sana bu parayı like görüyorum İboş'cum. Formanla çok yakıştı. Çok tatlı bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Huzur bırakmıyorsunuz. Of of of. Civciv bizi koruyacak. Tamam. Geri ver paramı. Hayır. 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 Vermeyeceğim paranı. Yok. <laughs> Yok yazdı.
Yok.
<laughs> Bakayım. Ay civciv. Aferin civciv. Aferin civciv. Aa, bana para verdiler. Oh. Oh. İki defa çaldım paranı. Oh çok iyi oldu. Gerçekten mükemmel oldu. Ne yazmış? Aşiret misiniz? Evimi salsanıza. Evet öyleyiz. Öyleyiz. Evet öyleyiz. Formamızı Bak. Formamıza bak. Görüyor musun? Hepimiz aynıyız. Hepimiz aynıyız. Hepimiz kardeşiz. Ne yazmış? Evet, Nazo aşiretiyiz yazmış. Bir şey diyeceğim. Evet İboş'cum, seni dinliyoruz. Aman Allah'ım. Burada İbokulu 2. Bu İbo bizim İbo bu İbo mu? Ne, annem bir hafta önce öldü mü? Nasıl yani? Nasıl yani? Ağlama! Ağlama! Aa! Ağlama! Ay, inşallah RP yapıyordur arkadaşlar. Ben şu an üzüldüm gerçekten. Yağmur bu ne böyle Yağmur, sen çakma Erva mı oldun? İnanmıyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Çok benzemiş gerçekten, helal olsun Yağmur. Helal olsun. Ay çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Üzüldüm. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bu İboş'u bu kadına evlat edinmesini sağlayabiliriz bence diye düşünüyorum. Erva, İboş'un annesi olsana. Allah, çocuğun annesi yok. Neden yazmış? Çocuğun annesi yok. Yazık. Yazık yazdım. Bakın ne yazmış. Gidin evin önünden, param bitecek. Neden? Ay bak ağlıyor işte. Buna nasıl kıyılsın? Bu çocuğa nasıl şey yapılsın ya? Ay inanmıyorum gerçekten yani. Yazık. Erkek mi bu? Evet. Erkek. Ay evet, bunu evlatlık al. Evlatlık al. Evlatlık. Aa, evlatlık al bunu. Yazık ya. Bunun annesi arkadaşlar. Evlatlık alsın bence. Gelmek istemiyor ama. Neden? İboş. İboş. Bence git ona. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Bakın ne güzel istiyor. Kız da aslında iyi kalpli ama parasını çaldığımız için bize bir tık sinirli arkadaşlar. Bilemedim yani, çözemedim. Bakalım efendim cici para veriyor bana. Oo, bize parasını verelim hadi kadınlar arkadaşlar. İyi kalpli, istemiyorsa zorlamayacağım o zaman demiş. Parasını verdim bu arada. Al. Al bu iyi kalpli iyi. Al bu iyi. <laughs> Yazamıyorum. Al bu iyi kalpli. Kalpli yazacağım şimdi. Kalpli olduğun için. İyi için. Heh. Vallahi billahi ya. Bu al, bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bu da sana. İkinci para. Çaldım ikinci param bu da. Aa. Vallahi İbo çok tatlısın. Keşke evlatlık alsaydı bu seni ya. Gitmedi arkadaşlar, evlatlık istemedi. Ne oluyor la? Oh, oh, kucağa gittim vallahi. Oo, bir tane daha biri var. O da çok tarz bir kadına benziyor arkadaşlar. Ben bu evin şeyini çok merak ediyorum. Kasasını. Biz buraya girmek istiyoruz. Bu acaba bu İbo'nun evi mi ya? Bakayım. O evse boşuna çalmayalım İbo'nun evini. Lan gitti çocuk, gitti içeri ya. Işınlandı mı? Ne oldu? Nereye gitti bu? İboklu. Ne? No.
Ya beni bir alır mısın? Patlattı yani, tamam patlattı. Patlama sesini duydum vallahi. Duydum, bak bak bak, yukarıda yukarıda çaldı geliyor arkadaşlar. Helal olsun. Helal olsun küçük bir junior. Helal olsun sana junior. Bakın tombuş tombuş nasıl koşuyor görüyor musunuz? Vallahi helal olsun ya. Bu çocuk bilmiyor bizi ama işinde çok ehli. Bak parayı da bana veriyor. Oh. Saçın arkadaşlar paraları saçın. Vallahi ablam bu tarz yeni saç mı? Güzel olmuş Yağmur. Yağmur bakayım sana bir şöyle bir dur bakayım. Göremiyoruz ki arkadaşlar Yağmur. <gasps> Evin sahibi geldi. Evin sahibi geldi. Bu biraz anime karakterine benziyor. Bu anime karakterini bilenler yoruma yazsın. Çok değişik bir anime karakteri. Saçı pembe falan yani. Benim hiç aram yoktur birazcık anime karakterleriyle ilgili ama hangisi abla? Bu benim civcivcim. Bu benim. Yani gerçekten ay çok tatlı bücür bücür dolaşıyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ay civciv ne yapıyorsun? Yerler pis. Kalk civciv. Kalk civciv. Başını ne? Başını beları ne? Baş belaları. Merhabalar. Merhaba. Biz sizin paranızı çaldık. Paranızı çaldık. Paranızı çaldık. Özür dileriz. Özür dileriz. Paramız yok. Ne yazdı? Paramız yok bizim. Ondan çaldık. Hakkınızı helal edin ya. Vallahi çok özür dileriz beyefendiciğim yani. Tamam yazdı arkadaşlar. Bu da anlayışlı biri. Ne yazmış? Fakiriz yazmış. Gerçekten anlayışlı biri. Oo, büyüyor, büyüyor. İboş büyüyor. Yani bu anlayışlı biri çıktı. Bir şeyler yazdı ama anlamıyorum ne yazdığını arkadaşlar. Kesinlikle çözemedim ne yazdığını ama iyi bir kalpli adama benziyor. Gerçekten öyle bir adam. Bu kız da hala geçmiş televizyon mu izliyor? Ne yapıyor bu ya? Allah için aç şu kapıyı ya. Bu kapısını çalacağım. Bu kız da kadın iyi kalpliydi. At beni içeri civciv. Civciv. Açalım girelim içeri civciv. Kapıyı da çal açıyoruz. Aç kapıyı gardiyan. Aç kapıyı. Ne yazmış? Ne yapıyorsunuz? Açar mısınız? Açar mısınız? Aa, açtı kapıyı. Açtı kapıyı. Açtı kapıyı. Açtı kapıyı. Heh. Çok güzel. Şimdi size... Aa! Ne oldu? Banladı mı onu? İnanmıyorum. Niye banladın kardeşimi? Aa! Üzülme numarası yapacağım şimdi arkadaşlar banladığı için. Niye banladın? Niye banladın onu? Oo, Irmak? Irmak? Irmak nerede geldi ya? Banlamadım yazmış. He, o zaman reset mi çekti bu? Ha geldi geldi. Tamam vallahi geldi. Allah'ım ya Rabbim. Bak biz de çaldığımız paralarla kocaman bir para topladık. Sana vermeye geldik. Bizim kazandığımız para. Para. Yazamadım da. Heh. Bizim kazandığımız para yazdım. Bu benim için mi? Evet. Bizi kabul et. Bizi kabul et. Hepimizi. Hepimizi. Bakalım ne diyecek. Canım ablam yazmış. <laughs> Eve mi? Evet. Burada kalmak istiyoruz. Kalmak istiyoruz.
Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Boş. Ne yapıyor? Ne hırsızı? Oo, burada da bak ne hilesi, ne hırsızı. Burada bir şeyler, olaylar dönüyor. Peki ama zarar vermeyin. Vermeyiz. Yok yok yok. Bize hiçbir şekilde zarar çıkmaz. Sıfır yani. Öyle bir şey yok değil mi civciv? Öyle bir şey asla olamaz. Asla. Asla yani böyle bir şey olamaz. Aa, elime bakın ayıcık da verdi. Çok tatlı. Ben bu ayıcığı gidip diğer kişilere de vermek istiyorum. İboş'cum al ayıcık. İboş'a da verelim arkadaşlar. Ayıcık da tutsun. Ne oluyor? Biri beni aldı. Aa, çok tatlısın ablam. Çok tatlısın. O ne? Aa, ben bu adama ayıcık versem ne yapar? Taşır mı arkadaşlar ayıcığı? Aa, <laughs> bakar mısınız? Çok yakıştı ayıcık ona da. Ne? Bu arada o kızla bu arkadaş olsa çok tatlı olur ya. Biliyorsunuz mu? Bakayım dur, ikna etmeye çalışacağım. Erva. Erva ismi ya. Erva demek çok garip geliyor arkadaşlar bana. Anne yazıyor. Neyse ben de anne diyeyim. Anne. Anne dışarıdaki adamla konuşsana. Çok korkunç. Çok korkunç. Ay yazamadım ya, çok korkunç. Bakayım. Anne. Ne annesi be? Oo, abla gelsene bir. <laughs> Abla diyor bak bu da. Bunu bana aç bunların demiş. Bak ay görüyor musun İboş nasıl da şey yapıyor. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Babam ol. Babam ol. Aferin kız cici. Aferin bak görüyorsunuz değil mi? İki komşu arkadaşlar barış içerisinde tutmaya çalışıyoruz. Ne yazmış? Aa, <laughs> bu emoji atıyor. Utandı biraz sanki. Anne. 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 <laughs> Bu da arkadaşlar baba. Baba. Neye be? Abla seni çok seviyorum demiş. Ay yerim sizi. Bu kim ya yazmış. Beğenmedim ya. Pembe saçlı bir insan ya. Nasıl beğenmesin? Ay eve kaçıyor. Vallahi eve gitti ya. Ay ben de sizi çok seviyorum ya. Vallahi ben de bunları çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum buradan. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, mua, mua.